Peki şimdi bir taraftan da M H P içerisinden İyi Parti doğdu.
Yükü.
Ama İyi Parti içerisinden de Ümit Özdağ'ın bir hareketi doğdu. O da milliyetçi söylemlerle yola çıktı. Şu an artık partileşti. Ümit Özdağ hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Şansı var mı size göre tabanda hani ya da, ya da milliyetçi camiada?
Yani şöyle söyleyeyim, Ümit Özdağ şu andaki siyasi liderler içinde, yani genel başkanlar diyeyim yani. O herkes lider değil. Genel başkanlar içinde en donanımlılarından biridir. Donanımlı, bilgili, yani sadece profesör olduğundan değil. Profesörlerin genel başkanlıkta çok başarılı olabileceklerini düşünmüyorum. Onu <laughs> söyleyeyim. Ama Ümit Özdağ çok donanımlı, yetişmiş, iyi konuşan, inandırıcı konuşan, konuştuğu konuları da çok iyi bilen bir insan. Ve çok doğru bir yerden gidiyor. Yani şu anda milletimizin çektiği büyük sıkıntıların, ekonomik sıkıntıların birincil nedeni Suriyeli göçmenler ve bu iktidarın Suriye siyasetidir. Evet. Evet. Suriye siyasetinin nedeni de ideolojiktir, dinciliktir. Daha da doğrusu İhvan-ı Müslümin, yani Müslüman Kardeşler Örgütü ne duyulan sempatidir. Evet. Buradan giriyor. Dolayısıyla doğru bir yerden giriyor. Israrla bu iş üzerinde duruyor. Yani yabancı düşmanlığı yapmıyor. Ya Türk insanının çektiği sıkıntıların sebebinin bunlar olduğunu çok açıkça anlatıyor. Doğrusu bir takım televizyonlarda falan da konuşma imkanı buluyor. Bir ölçüde başarılı olabileceğini düşünüyorum. Ama bu hangi ölçü olur? Eğer herhangi bir ittifaka girmezse ne yapar? Bu seçim